Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Kerim'le beraber FIFA 2022 oynayacağız.
Evet, buradayım, buradayım. Dayısıyla beraber.
Yanımda Kerim var.
Ya.
Hoş geldin Kerim, kendini tanı. Kendini tanı.
Sağ ol. Ben arkadaşlar Kerim, 10, 12 yaşıma gireceğim. 11 yaşındayım. Mustafa'nın yakın akrabası olarak dayısı oluyorum. O kadar.
Evet.
FIFA 22'de tur yapacağız. Bir tur yapacağız.
Ve şu an Kerim'in kanalına da video çekiyoruz. Ona da abone olun, bana da abone olun. Çok iyi videolar çekiyor.
Yani ikimizin kanalında Mustafa açıklamanın linkine kendi kanalında arkadaşlar şey yapacak. Benim kanalımı koyacak arkadaşlar. Ben de kendi videomda şu an kendi videoma dair konuşuyorum. Açıklamanın linkine arkadaşlar gündemden oyunlardan bakabilirsiniz. Ben de arkadaşlar Mustafa'nın kanalında da Dragon Kafası aşağı gidin açıklamanın linkine, oradan arkadaşlar ikimizin de kanallarını bulabileceksiniz.
Evet.
Evet, direkt çok konuştuk, direkt başlayalım o zaman. Ben Paris seçiyorum direkt.
Arkadaşlar
Paris seçtim ya.
bu arada ben bu videoyu montajsız yapacağım. United alsam mı la? Manchester United.
İstediğini al.
Türkiye yok. <laughs>
Bu arada arkadaşlar iki kamerada karşında söylüyorum. İki kamera karşısında da söylüyorum. İkinize de hepinize de özür dilerim. Çünkü PlayStation'ın sesi çok geliyorsa arkadaşlar şimdiden özür diliyorum, değil mi? Sen de özür dile.
Evet, ben de Real Madrid'i aldım.
Peki o zaman Benzema ile en iyi karakterler geldi. Sen de Benzema, ben de Mbappe.
Dur bir takım yönetimine gerek la.
Sen başka şeyi seç. Formanı seç.
Doğru.
Hazır ve evet. Bak.
Aga oyunda
Formanı başka bir forma seç ya. Sen şimdi aynı formaları ya. Onu seç.
bu
Onu seçme, onu seçme. Onu seçme. Onu seç, onu seç. O güzel bak, o güzel. Tamam.
başladı mı?
Manager. Gerek gidelim bakalım be. Aa, bizim kalede dondurma varmış.
Aga.
Dondurma ne haber?
Bizde de Courtois.
Dondurma. Ama ikisinin de aynı bak, gördün mü?
LF. Evet.
İkisi de aynı. İyi de. İyi eşit değil de.
Yok abi. RFH.
Hani sen nerede? Hani sen Ronaldo alacak?
Yok aga. ZM. ZM. Aa, yok abi.
Bunun ismi galiba Günaydın.
Eder Mili.
O Ramos'u direkt koyalım Kimpembe'nin yerine.
O dur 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 Sergio.
Kimpembe'nin yerine direkt Ramos'u koymak istiyorum. Çünkü Kimpembe 93, Ramos 86.
Eden
93 demişim.
Hazard.
Kimpembe 83, Romas da arkadaşlar. Ramos demişim. Ramos da 86. Evet, direkt o zaman başlayalım. Ben bitirdim yani. Ben hep bakayım son kontrollerime.
Ben de.
Ha, ben de. Okey, ben de iyiyim.
Bu arada Kerim'in kanalına abone olun. Çok fazla emek veriyor. Kanal yeni açtı. Destek olun.
Mustafa da emek veriyor. Ben de arkadaşlar ya yeni kanalımı açtım. Yeni açar açmaz direkt 21 aboneye ulaştık.
Değil mi?
Evet.
Açar açmaz direkt 21 aboneye ulaştım arkadaşlar. Benim büyük bir şey, büyük yani ilk videomda 20 kişi falan abone olmuştu. Mustafa ile birbirimizi kendimizi takip ettiğimiz için bir abonem vardı. İlk videomda abone oldu herkes. Gerçekten mucize, büyük bir şans. Mucize gibi. Bak buradan direkt atladım.
Arkadaşlar ben kazanacağım yani. Belli aga, Real Madrid.
Belli çünkü Mustafa benden daha iyi ve Mustafa daha iyi. Hem Mustafa daha fazla FIFA oynuyor. O gün her gün FIFA veya PES oynuyor, değil mi? Şimdi FIFA var mı?
Evet de FIFA 18 var.
Evet, onda FIFA 18 var ama o PES oynuyor. PES 2021 var. PES 2021'in CD'si var. CD'li versiyonu bile PES 2022'si var. Oo, direkt sarı kart, direkt sarı kart. Oo. Yarasın, yarasın, yarasın.
Abi bak Real Madrid büyüktür PSG.
Abin kim la senin?
Benim abi.
Abin. Benim iyiyim.
Of, defansın ellerinden öperim.
Şaka yaptım. Anlamışsındır. Umarım şakamı. Şakamı anladın mı?
Aga ben şu an iyi oynayamıyorum. Kontrollere alışamadım.
Ve hayır, hayır ya.
Courtois, Courtois.
Hayır ya. Hayır ya. Kaleden geri döndü.
Arkadaşlar bu arada oyuncuların ismini yanlış söylüyor olabilirim çünkü ben bazı oyuncuların ismini söyleyemiyorum.
Ben spikerlik yaparken oyuncuların bazı isimlerini söyleyemiyorum. Bu böyle karışık kuruşuk.
Aga Carvajal mı ne var yani? Ona ben karnaval diyorum.
Bak ben de karnaval diyorum ona. Bak karvay öyle bir şey yani.
Bir de
Karnaval, ben karnaval diyorum. Abi daha iyi direkt karnaval.
Benzema. Verdi Vinicius Junior. Oğlum.
Gel lan buraya. Gel buraya. O bak oğlum bana öyle şekilli şokurlu antili kuntili hareketler yapma bana.
Ama şimdi
Bana öyle antili kuntili hareketler yapma.
ya
Bunlar bana sökmez oğlum. Bu arada fazla bağırmayalım çünkü içeride Ali uyuyor.
Benzema. Evet, hala uyuyor.
İçeride Mustafa'nın hem kardeşi, küçük kardeşi hem de babası uyuyor. O yüzden fazla bağırmayalım.
Bu arada bugün birden fazla video atacağız.
Arkadaşlar benim kanalımda bugün iki tane video var. Bir tanesini dün attım, bir tanesini de şimdi attım. Yani bir günde iki tane video attım arkadaşlar. Anlayın arkadaşlar yani. Sizi seviyorum yani. Bir günde iki tane video attım. Hiçbir YouTuber bunu yapmıyor. Söyleyeyim.
Oğlum, bir tek Emirhan Kuruyoğlu diye biri var, 4 video atıyordu. Öyle yok, önceden atıyordu. Ya da öyle mi? Ya neyse boş verin şimdi onu.
Şimdi onu karıştırma. Ebirim miymiş, öyle miymiş, neymiş, onu karıştırma şimdi.
Vinicius Junior'a
Ve dondurmam tutmadı. Çünkü top dondurmama gelmedi, benim canım dondurma.
Aga Courtois büyüktür dondurma.
Ben bu Donnarumma'ya dondurma diyorum ya. Çünkü dondurma ismi dondurma gibi.
Ya oğlum herkes diyor ona dondurma diye.
Herkes.
Türkler dondurma diyor. Diğer İspanyollar demişim. Neydi ya?
Fransızlar.
Fransız değil la. Ne turistler ne diyor ben de bilmiyorum.
Gol!
Hayır. Hayır.
Benzema! Dur, Toni Kroos mu?
Oradan müzik geliyormuş böyle ne yapıyorsun diye müzik geliyormuş gitsene.
Modric offside!
İşte bu.
Modric offside.
İşte bu. Offside. Öyle kolay kolay yemezler hocam. Gel gel al al gel. Gel aldım ha. Ha gel gel aha. Ha, gel ha. Gel al çocuğum gel gel.
Arkadaşlar videolar montajsız oluyor, kusura bakmayın ya.
Hoppala. Ben montaj belki yaparım bu videoda, bilmiyorum. Sen yapacak mısın montaj?
Da benim montaj yapmam en az 3 saatim buluyor.
Ama emek verirsen videom fazla izlenir. Ben de bu videoda emek veriyoruz arkadaşlar. Hem güzel montajını falan yapar. Ben bu videoda montaj yapar mıyım bilmiyorum. Ama arkadaşlar çekimi gerçekten zor. Arkadaşlar bak bu video çekmek için acayip uğraştık abi ya. Vallahi yemin ederim. Hatta Mustafa'ya sordum. Uğraştık mı Mustafa?
Abi öyle bir uğraştık ki yani. Düzeni falan kurmak için en az bir o ne bileyim.
Abi bir de şey yok ya.
Telefon.
Neydi? Telefon tutacağı.
Uzaklaştık.
Tripod yok ya. Tripod.
Evet.
Ama tripod olmadan daha zor oluyor değil mi Mustafa? Valla.
Evet.
Tripod arkadaşlar daha zor.
Fransız tribünü Ronaldinho'nun posterini çıkardı.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Bir ara Ronaldo PSG'ye geliyordu bu arada.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar.
Hoppala. Ronaldo eskiden Real Madrid'deydi.
Evet. Keşke hala olsa.
Ama Real Madrid'deyken bir keresinde 96 kartı çıkmıştı yani FIFA'da. FIFA 2017'de 97 kartı çıkmıştı galiba. 97 mi 96 mıydı?
Annemler arkada bu arada.
Durun ben bir bakayım, dur bir. Annemler gelmiş bakayım bir.
Arkadaşlar bu arada sesler gelirse ne olur kusura bakmayın.
Annemler gelmiş. Arkadaşlar şimdi annemler eve girdi. Eğer annemlerden ses gelirse özür dileriz. Durun ben geliyorum ben. Anne. Annemler daha binada bekle, bir şey yapma. Tamam mı?
Arkadaşlar Kerim gelene kadar videoya ben devam edeceğim. Şöyle durduralım. Ne diyebilirim? Messi. Karim Benzema. Kerim geldi arkadaşlar.
Fazla bağırma. Ama arkadaşlar ben geldim. Annemler gelmiş alışverişten. Annemler bayağı almış he. Elleri kolları dopdolu vallahi.
<laughs> Neyse la şimdi şey gibi olmasın.
Arkadaşlar PlayStation oynayabiliyoruz çünkü abim okulda. Abim bugün okul gezisi vardı. Kurtulduk yani.
İyi ki zorunlu daha gitmedi. Yoksa çekemezdik bu videoları sizin için.
Lan oğlum. Lan Hakimi. Lan.
Hakimi'yi mi soktun?
La la. La. Yanlış kişiyle attım ya. Yanlış kişiyle atak yaptım ya. Abicim al al al. Pas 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 ver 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 ver.
Ya ben alacağım ki. Aga ben FIFA 18'in kontrollerine alışık olduğum için şu an pek oynayamıyorum.
Hop dur bakalım, FIFA 18'in kontrolleri eski kontroller değil mi?
Ya da oğlum kontroller aynı da karakterlerin gitmesi bir değişik.
Burada daha iyi kalite. Böyle kalitenin kokusunu alabiliyorsun. Ben şu an kalitenin kokusunu alıyorum.
<laughs>
Gerçekten arkadaşlar. Yalan söylemiyorum, kalitenin kokusunu alabiliyorum şu an. Lan hoca ama.
Ne penaltısı la?
Ama hoca.
Onu omzuma çarptı.
Penaltı değil la. Faul hocam ya.
Ceza sahası içinde faul yaptım, penaltı oldu zaten.
Ben onun için penaltı verirdim. <laughs> Ben ona penaltı verirdim ancak.
Ama adam omuzuna çarptı yani. Ona omuz omuza
Omuz değil oğlum ya. Direkt ayaktan girdin yani karakterle.
ona omuz omuza mücadele.
Oğlum bir tane bırak ve bari gol atalım be. Allah Allah.
Ona omuz omuza mücadele derler.
Ağzına vallahi.
Oğlum
Acı biber süreceğim.
sür.
Koş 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 koş. Oğlum.
Lan Sergio geliyor.
Lan pas verseydim atardım ama.
Courtois, kaleci Courtois.
Pas verseydim atardım.
Kaleci Courtois.
Dondurmayı atayım mı?
Ya.
Yok lan, Neymar Junior kalsın.
Oğlum Neymar. Adamın adı Neymar, adamın adı Neymar Junior diye kaldı.
Pa.
Adam 30 yaşında la. Neymar Junior diye kaldı adamın ismi.
Adam 34 yaşında galiba. Kaç yaşında? Ronaldo 37 yaşında he.
Hala futbol oynuyor adam.
Ronaldo 40 yaşından sonra futbolu bırakması lazım değil yani.
Ya.
40 yaşında olunca futbolu bırakması lazım değil.
La oğlum Buffon 40 yaşında kalecilik yapıyor la. Buffon. Haydi. Dondurma.
Maradona öldü.
2020 2020 2020'de ölmüştü.
17. 2020, 2017, 2017'de.
2020.
2017 ya.
La git ya. İnternetten bak. Lan neresi penaltı? Ah siktir ya. David Alaba.
Araba!
Al David Alaba.
Akanoğlu geçtim bak tamam. Bakmak yok, dön arkana.
Ya nasıl değil?
Bakmayacağım. Tutarsın tutarsın, dön arkana dön arkana. Bakmayacağım hocam. Ben anlamam, bakmak yok.
Bakmıyorum. Deneyeyim mi?
Hadi bak herkes böyle, bak bak herkes böyle telaşta. O bakmak yok hocam. Ben nereye attığımı görürsün o zaman.
Nasıl atlıyoruz? Lan nasıl atlıyoruz?
Sağ sol yapman lazım, sağ sol.
Vurdun mu? İşte bu! Vurdum.
Ya bana niye söylemiyorsun dön diye ya?
Oğlum sağ sol yap dedim ya. Böyle bak şunun da sağ sol yapman lazım.
Ya git ya.
Neyse üzülme vallahi üzülme. Bir daha penaltı yap da.
Dön. Dön diye. Arkanı dön diye demedim ki.
Ben onu söylemeyi unuttum la. Tam arkana dön diyecektim şöyle. Neyse merak etme. Şimdi bir gol atarsın zaten. Sen reis değil misin hocam? Hocam reis değil misin? Atarsın gol. Beni PES'lerle FIFA'larda yeniyordun hani. Hatırla. Yenersin sen. Vallahi arkadaşlar iyi oynuyor he. Şimdi bir gaza geldin mi vallahi herkesi çiğniyor.
Ya oğlum arkaya müzik koydum mu 9-0 yaptığım oluyor lan. Babamı bir keresinde 9-0 yaptım. Mal mısın? Toni Kroos ayağını sikeyim seni.
Bak şimdi bak şimdi. Küfür etme.
Asensio.
Al. Al yaptım. Attım ana.
At artık ya, sinir etme.
Atıyorum.
Tamam cam açtın mı? Açmış benim akıllı oğlum.
Atıyorum. Atıyorum.
Attı.
Oynan vallahi aslan şimdi gelin felaket tellalı gelin şimdi.
Anne tamam bağırma. Ama içerisi bir aydınlanıyor.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Kim bu ne?
Aa, onu boş ver. Onu öğretmen getirdiydi.
Öğretmenim verdi.
Öğretmen vermedi anne, evden buldum.
Ay. Kaleci senin elini de senin sülalen.
Ama güzel bak. Bak şimdi nasıl gol attım bak. Şşş diyor. Ferhat. Bak şimdi nasıl gol attım. İyi izleyin.
La oğlum bu gol sevinci yasaktı.
Yok şşş yapıyor.
Oğlum şu gol sevinci yasak.
Yok. Bak şimdi nasıl attım bak gelin arkadaşlar gelin gelin. Pas verdim burada. Atamadım buradan buradan pam işte bu.
Elini sikeyim Courtois.
Ama yenersin. Hadi sen sana acıdım bir tane gol atayım hadi gel.
Modri. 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 Ayağını sikeyim.
Bir şey diyeceğim. Bir tane 1-0 yapmamış mıydın? Aa doğru offside'di değil mi?
O
Hadi lan senin işine acıdım. Yapayım mı kale? Atayım mı?
atmazsın ki sen. Ya atmasan da olur.
Oğlum adama bak ne yapıyor lan salak sanki o atmış gibi. <laughs> Benzema lan bu Benzema o.
Gel gidelim. Yok lan 4 numara kim? 9 numara mı?
Kim o kim 9 numara galiba salak lan. Ramos da attım bir de. Bak bir yer golü de sen atarsın ama değil mi?
Adam.
Hadi eyvallah ben kaçtım.
Mbappe seni sikeyim.
Hadi lan lan oğlum ya.
Kaleci Courtois'ın TŞK'lerinde kaldı.
Kafam acıdı kafam acıdı kafam acıdı. Şimdi kalecine bir tane atarım vallahi. Atayım mı lan? Atayım. Atayım mı?
Çalım attı. Çalım attı.
Atayım mı? Atayım mı?
Lan gidiyor kaleci.
Vallahi gidiyor ne?
Ben böyle çılgınlıklar yaparım arada. Hadi kaleci. Kaleci işte bu, işte bu, işte bu. Kaleciden gol yiyordu lan.
Kalecinin normalde çıkması yasak.
Yo. Sak değil oğlum. Ben çıkıyorum hep.
Hayır gerçekte diyorum. Oyunda değildir de gerçekte normalde çıkması yasak kalecinin.
Niye ki?
Böyle 10 adım şu penaltı şut yeri var ya.
Hı.
Şu çizgi var ya bak. Oradan çıkması normalde yasak. Ya abi hayır ama. Hocam hayır. Saymıyoruz, saymıyoruz, saymıyoruz.
O zaman senin attığın golü de saymıyorum.
Ama ne yaptın? Tam gol atacakken böyle.
David Alaba.
David Mahmutcuğum. David Mahmut.
Aa, bir şey deneyeceğim. Bir dakika bir.
Hop olmaz.
Ya.
Şimdi gol atar mısın masarsın falan.
PSG'nin Allah belasını versin.
Ne?
PSG'nin Allah belasını versin.
Pese gelin mi?
PSG'nin Allah belasını versin.
Pese gel kim la?
PSG la!
Pese gel la. O kim?
Kardeşim sen sağır mısın sağ gibi mi?
Sevgilim mi? Şaka yaptım.
Sen sağır mısın sağ gibi mi yapıyorsun?
Oğlum kim la hakikaten la? Duyamadım. Verdi pasını Mahmutcuğum, Mahmutcuğum, hadi Mahmut. Oyna, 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 oyna.
Oyuncular niye yavaş koşuyor?
Kimsin sen?
Hocam bir kırmızı kart.
Yok.
Kırmızı.
Ramos lan bu, Ramos.
Lan Ramos'un sakallara bak.
Bilmem ne. Hep durgun de sen ben yanımda kaldım. Kaldım. Aa, aa.
Videoda senin yüzünden telif yersek bu arada söverim.
Telif yemeyiz merak etme.
Ya bir şarkıyı 8 saniyeden fazla söylersen telif yiyorsun.
Selamünaleyküm Fehmiciğim. Sen Fehmiciğimi tanıyor musun Fehmiciğimi? At! At! Ya at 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 ya at!
Kurtuba!
At sana ya.
Kurtuba!
Hocam bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya?
Ne oldu, üzüldün mü? Hadi! Ayağımı sikeyim!
İşte bu! İşte bu!
Ayağımı sikeyim!
İşte bu! <laughs> Telif yeriz. Ya telif yeriz diyor. Video çekerken telif yeriz diyor ya.
Küfürden telif Ya küfürden telif yenmez abi.
He yenmez. Bana diyorsun kendin yapıyorsun.
Oy! <laughs> İyi vurduk ha.
Ama <laughs> adamı ne yaptın gördün mü? Dur bir. Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir. Dur bir, dur bir, dur bir. Bakın arkadaşlar kaleci ne yaptı biliyor musun? Pardon. Manager ne yaptı biliyor musun? Real Madrid için bak böyle yaptı.
<laughs>
Böyle yaptı. Böyle ah yaptı. Salak. Vallahi öyle yaptı ha.
Atamayacağım lan galiba. Benzema.
Hayır. İşte bu. İşte bu.
Ya oğlum sende nasıl bir ayak var ya?
Dondurma lan bu, dondurma dondurma.
Sende nasıl bir ayak var ya?
Dondurma, bağırma tamam çocuğum, bağırma.
Gerizekalı ya.
Bağırma çocuğum. Çocuğum. Al. Verdim. Aldım, verdim. Aldım. Mustafa'yı aldım.
Hiç gerçek PSG Real Madrid maçı gibi olmadı abi.
PSG. PSG.
Neyse konuşuyorum birader.
PSG diyorum.
Courtois.
Hadi hadi. İşte bu, hadi hadi. İşte bu, işte bu.
Ya git al.
Nasıl attığımı, nasıl attığımı.
Ya git ya.
Tekrar alıyoruz Neymar'la efendim. Ya sen normalde iyi oynuyordun, ne oldu?
Offside.
Nasıl ya? Ya bak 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 ne yaptım bak şimdi.
Offside abi.
PlayStation size çok geliyorsa özür dilerim şimdi, yine de söylüyorum. Abi bu ne ya? Öldün lan sen.
Çok iyi top çekerim.
Ama hiç iyi atamazsın.
Senin gibi sikerim. <laughs> Tövbe tövbe.
Aa! Aa,
Oğlum sizde nasıl bir kafa, nasıl bir ayak var ya, hiç gerçekte olduğu gibi değil ya. Hadi.
Direkten döndü işte bu.
<laughs> Yeter lan yeter.
İşte bu dondurma. Dondurmanın enerjisi çok abi.
Yeter.
Dondurma acayip enerjikli.
Ya bir dahakine Manchester United alacağım.
Bir dahaki sefere PSG'yi al.
Yok aga. United.
Arkadaşlar ana işte yukarıda yukarıda.
Aa! Ayağını sikeyim.
Sus lan, küfür etme.
Ya sana ne? Allah Allah.
Telif yerse görürsün.
Küfürden telif yenmez kanka.
Yenir yenir. Teliften küfür yenir mi yenmez mi yorumlara yazın arkadaşlar.
O voley vuruyordu gerizekalı, vuramadı ya.
Yorumlara yazın. Küfürden videoda telif yenir mi? Yazın. Lan?
Ya mal mısın?
Senin Benzema hakikaten valla ya. Kroos mu Benzema mı lan bu? Bir şey diyeceğim. Kroos Bayern München'de değil miydi? FC Bayern München.
Kardeşim senin kafan nerede?
Kroos oradaydı, ben öyle hatırlıyorum.
Sen en son sen kaç yılından kalmasın kardeşim?
2017. Biliyor musun? Çok güzel bir Anadolu yılı. Böyle Anadolu'nun böyle Anadolu'nu yiyeyim, böyle Anadolu'nu yiyeyim, anladın mı böyle? Böyle böyle. Anladın mı böyle? Anladın mı?
2012.
2012'de Nihat Altınkaya Survivor'da birinci olmuştu.
Ben de 2012'de doğdum.
Bravo.
Hadi son dakika golü.
Son dakika atamayacak, son dakika atamayacak. Atamadı, atamadı, atamadı.
Ya nasıl bir ayaksızsınız siz orospu çocukları?
<laughs> Küfür etme.
Ya. Ali
Ve arkadaşlar Ali kalktı. Mustafa'nın küçük kardeşi Ali kalktı. Yanımıza geldi ve hadi atamayacak, atamayacak, atamayacak.
Penaltı.
Video yok, video bitti. Video bitti demişim. <laughs> Oyun bitti. Maç bitti, maç bitti. Maç bitti. Evet arkadaşlar 3 2 pardon 2-1 aldım. Aldım mı? Aldım mı? Kabul et. Aldım mı? Aldım, tamam arkadaşlar. 3-1 aldım. 3-1 demişim. 2-1 aldım.
Var mısın lan bir daha? Video ne kadar uzun olursa olsun.
Arkadaşlar videomuzdan artık bu kadarlık olsun. O zaman arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben açıklama linkine Mustafa'nın şeyini koyacağım. Neydi kanalını. Mustafa da kendi videosunda açıklama linkine benim kanalımı koyacak arkadaşlar. Videomuzdan bugünlük bu kadarlık olsun. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Ve bay bay diyoruz.